Evet sevgili yedinci sınıf öğrencileri, bugün tekrar karşınızdayım ve size comparatives konusunu anlatmaya çalışacağım. Comparatives konusunu hatırlarsınız, geçen sene de görmüştünüz, altıncı sınıfta da öğrenmiştiniz. Bu sene gene bir tekrar edeceğiz ve gene kurallarını size hatırlatacağım. Comparatives konusunu şu şekilde hatırlayabiliriz. Comparatives karşılaştırma demekti. Türkçe karşılığı karşılaştırmalar demekti. Yani iki insanı, iki nesneyi, iki eşyayı belli başlı yönlerini ele alarak karşılaştırma yapmamıza yarayan yapı comparatives kısa şekilde. Tabii ki bu karşılaştırmayı yaparken belli başlı kurallar var ve bu kurallar neydi? Bu, onları bir hatırlayalım. One syllable adjectives, yani eğer sıfatımız tek heceli bir sıfat ise er ekini getiriyorduk ve than takısını koyuyorduk cümle içinde kullanırken. Mesela clean, cleaner than, old, older than şeklinde yazılıyordu. Cordoba is cleaner than Huelva. İşte Cordoba, Huelva'dan daha temizdir. Ya da the cathedral is older than the museum. İşte katedral müzeden daha eskidir. One syllable adjectives'lerle devam ediyoruz. Buradaki kuralımız neydi? Consonant, vowel, consonant birleşimiyle oluşan sıfatlarda ne yapıyorduk? Yani sessiz, sesli ve sessiz kombinasyonuyla oluşan sıfatlarda nasıl davranıyoruz? Ne yapıyorduk? Double the final consonant demiş. Yani son sessiz harfi çift yazıyoruz ya da tekrardan yazıyoruz. Mesela big, bigger than, hot, hotter than şeklinde yazılıyor. Son harfi tekrar ediyoruz gördüğünüz üzere. Madrid is bigger than Salamanca, Cordoba is hotter than Granada örneklerinde gördüğünüz gibi. One syllable adjectives'lerle devam ediyorum. Sonu e ile biten sıfatlarda ne yapıyorduk? Nasıl davranıyorduk? Örneğin safe, safer than, large, larger than şeklinde yazılıyordu. Yani son harfimiz e ise sadece r harfini getirmemiz yeterli oluyor. Örneğin New York is safer than Mexico City. Mexico City is larger than Madrid örneklerinde gördüğünüz şekilde. Two or more syllable adjectives'lerde ne oluyordu gençler? Yani iki ya da daha fazla heceli sıfatlarda sıfatın önüne more takısı getiriyorduk. Sıfattan sonra than ekini koyuyorduk. Mesela expensive, more expensive than, interesting, more interesting than şeklinde yazılıyordu. Örneklerimize bakalım. Madrid is more expensive than Cadiz. İşte Madrid, Cadiz'den daha pahalıdır. Ya da Barcelona is more interesting than Bilbao. İşte Barcelona, Bilbao'dan daha ilginçtir.
Adjectives ending in Y, yani Y harfiyle biten sıfatlarda nasıl e, işlem yapıyorduk? Busy mesela Y ile bitiyor. Y harfi düşüyordu gençler. i'ye dönüşüyordu. Sonra R takısını koyuyorduk. Mesela busy, busier than, pretty, prettier than şeklinde yazılıyordu. Örneğin New Delhi is busier than Huelva. New Delhi, Huelva'dan daha meşgul bir şehirdir. This building is prettier than the tower. İşte bu bina kuleden daha güzeldir derken. Bir de ne vardı gençler? Irregular adjectives'lerimiz vardı. Yani kurala uymayan düzensiz sıfatlarımız vardı. Bunlar birkaç taneydi hatırlarsınız. Burada üçüne yer verilmiş sadece. Good, bad ve far. Good, better than şeklinde yazılıyordu. Bad, worse than şeklinde yazılıyordu. Far, further than şeklinde yazılıyordu. Örneğin the weather in Malaga is better than in Burgos. İşte Malaga'daki hava Burgos'tan daha iyidir. Ya da the traffic in Rome is worse than in London. Mesela Roma'daki trafik Londra'dakinden daha kötüdür derken bu şekilde cümlelerimizi kuruyor idik. Karşılaştırma yaparken gençler en çok yapılan hataların üzerinden geçmeye çalıştık. Bu kurallara dikkat edersek cümlelerimizi daha düzgün ve daha e, kurallara uygun bir şekilde kurmaya, kurmaya çalışabiliriz. Umarım sizin için faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.